Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Belçika'dan hayırlı günler, mutlu haftalar. Bugün 5 Ekim Pazartesi 2020. Kusura bakmayın şu açılar için. Evet. Yolculuğum gördüğünüz iki tramvay değiştirdim ama ikinci bindiğim tramvayı çekemedim. İki tramvay değiştirdim. Şimdi arkamdaki şöyle göstereyim. Şurada gözüküyor. Decathlon'a geldim. Bayağıdır video çekemiyordum. O yüzden bugün böyle bir video yapayım dedim. Aklımda değişik videolar vardı, video fikirleri vardı. Zaman içerisinde onları da yapacağım. Böyle biraz daha değişik şeyler yapmayı planlıyorum. Evet, Decathlon'a geldim. Decathlon'a geliş amacım, biliyorsunuz önceki videolarda da size gösteriyordum. Bisikletim vardı benim, işte bir arkadaşımdan aldım. O benim için çok kullanışlı oluyordu. Yani bisiklette burada işte bir yerlere gitmek, böyle şey olarak hani bir araç olarak kullanmak, bir vesait olarak kullanmak iyi oluyordu. Ama benim işte önceki beyaz eşyada çalışırken bir gün bir baktım tekeri patlamış. Sonra işte git gel işte yaparız, şu gün yaparız, bugün yaparız derken kaldı. Sonra da iş güç işte, sonra havalar kötüydü tam o ara. Tramvayla gidip geliyordum filan derken. Bir de benim orası 7 kilometreydi. Beyaz eşyacıda çalıştım. Böyle hani zorluyordu da. İşte her gün tramvayla git gel git gel. Bir de orada bazen ağır iş de yapıyorduk biliyorsunuz az çok. Neyse, o yüzden kalmıştı. Yani nereden baksanız 2 aydır falan bisikletsizim. 2-3 aydır hatta belki. İşte Decathlon'un bir bisikleti o. Decathlon'dan alınmış bir bisiklet. O yüzden buraya geldim, iç lastik ve dış lastik bakacağım. Uygunsa dış lastiğini de almayı düşünüyorum. Sonra evde bir ara artık öyle böyle yapacağım. Burada bisikletçiye sordum. Sadece iç lastiğin değiştirilmesine 20 euro. İç dış beraber 45 dedi. Bir de önü değiştirdiğini düşün, 90 euro. Yani 90 euro arkadaşlar burada ikinci el hani bir bisiklet alabilirsiniz. İç lastik işte bazı yerlerde 1-2 euro. Bazı yerlerde işte 3-4 falan. Hani yani 20 euro ne yapıyorsun? Bisikletçileri hani az çok gidenler de bilir. Yani 5-10 dakikalık bir iş ya yapacağın iş. 20 euro dedi tabi, demek ki eli dolu yani, iş çok. O yüzden böyle fiyat çekebiliyor. İnternetimi kapatayım hemen şöyle.
O yüzden dedim ki bunlara dedim bu çakallara ne vereceğim bu parayı. Bir de arkadaşlar dış lastiği de değişmesi lazım. Özellikle arka dış lastik bayağı eskimiş. 45 euro ona vermek çok saçma. Bir de dedim artık biraz daha böyle artık tasarruf alayım. Çünkü arkadaşlar tramvaya işte 1.60 veriyorum. Gidiş geliş günlük 3.20 param gidiyor. 5 gün çalışıyorum. İşte haftalık 16 euro ben tramvaya para veriyorum. Ha, aylık alabilirim abonman, o da 50 falan civarı. O da işte çok hani bazen biniyorum bazen binmiyorum falan filan derken öyle kalıyor. Bir de 50 euro da aslında çok ucuz değil. Bir de benim hani 2-3 kilometrelik bir mesafe marketten. Yürüyerek yağmur falan veya kötü havada olmadığı için de tramvaya binmek zorundasınız. O yüzden dedim ki bisikleti yaptırayım. Bir kere para vereyim ne kadar vereceksem. Sonra bisikletle gideyim geleyim çok kolay olacak benim için. O yüzden Decathlon'a geldim. Decathlon'dayım. Bir de arkadaşlar biraz böyle kışlık polar, böyle kazak, böyle yelek gibi bir değişik bir şeyler bulabilirsem onlardan da almayı düşünüyorum. Neyse içeri girelim. İçeride çekebildiğim kadar bilmiyorum. Böyle çok biliyorsunuz böyle mekanlarda, dükkanlarda yasak oluyor. Böyle çaktırmadan ne kadar böyle size az çok fiyatları gösterebileceğim. Aslında biraz da böyle size Decathlon'daki fiyatları göstereyim. Böyle genel bisiklet fiyatları, böyle ayakkabı, top, mop bir şeyler göstereyim. O yüzden videoya başlayalım, devam edelim. Görüşmek üzere içeride. Evet arkadaşlar şöyle bisiklet fiyatlarını böyle örnek olsun diye göstereyim. Bakın bunlar şehir bisikletleri. 260-260 fiyatları. Bu arada iş lastiğimi buldum. 26 inç ne kadarmış? 2 euro 90 sent iki tanesi. Ulan 20 euro verip beni kazıklayacaktı güya. Neyse aldık. İki tane bir de. Tabii şimdi demeyin ulan Belçika'da bisiklet de ucuzmuş. Hayata bak demeyin. Bakın burada da yarış bisikletleri var. Bunlar da 1500 euro, 800 euro, 600 euro. Bakın şöyle bir dağcı bisikleti de artık 190 euro falan. Bunlar da değişiyor. 220 falan filan gidiyor. Neyse bisikletleri çok gösterdim. Evet, yürüyüş ve spor ayakkabıları 12'den başlıyor. 19, 19, 30, 35, 35, 35, 45, 45, 70'e kadar var. 80 de var. Bakın orada 80 bile var. Ne lan bu 80? Adidas mı? Ha, Adidas'mış. 80 Adidas'ta var. Burası da böyle. Evet arkadaşlar biraz da şu proteinlerden bahsedeyim. Bakın Gold Whey 30 euro. Ne kadarmış bu? Hemen bakalım. 29 şeylik diyor. Yani 900 gram falan. 29 şey 30 euro. Böyle aromalılar var. Bunlar ne kaç grammış? Bunlar da 25 servislik diyor. Bir gramajı hemen bakalım.
Gramajı arkadaşlar. Gramajı yok arkadaşlar. 500 gram. 500 gram bunlar da arkadaşlar 14 euro. 26 euroya var. Biraz da herhalde artık kaliteli midir nedir. Sonra shake'ler var arkadaşlar. Bunlar da 6 euro. 7 euro, 5 euro. Sporcu ürünleri de böyle. Yani karışık ama hepsini göstermeyeceğim size. 30 euro, 25 euro, 20 euro. Böyle en ucuzuna kadar düşersek 5 euro. Evet, burada krampon ve halı saha ayakkabıları var. Bunlar arkadaşlar bayağı karışık. 15'e var, 60'a var, 90'a var, 49'a var. Genel olarak değişiyor fiyatları. Burada da bakın Belçika milli takımının forması var. Ne kadarmış? 72.90. İki tane fiyat var. Ortalama bu fiyatlarda lisanslı Belçika milli takım forması. Evet arkadaşlar, futbol toplarında da Select'in 35, 15 görüyorum. 15 Decathlon'un. 10 görüyorum. Sonra burada Adidas'ın var. 35, 20 var Adidas'ın. Yine Adidas'ın mı bu? Yok, Decathlon'un 10'a var arkadaşlar. En ucuzu yine 5. Evet arkadaşlar, dumbbell'lara geldim ama çok çeşit yok. Boş çoğu. 10 kiloluk bir dumbbell var. 30 euro. Bilmiyorum pahalı mı ucuz mu? Birbirinden farklı böyle normal gündelik sporda giyebileceğiniz tişörtler hepsi gördüğünüz gibi 5 euro. Renkli renkli. Ha, bakın markası yok mu dersiniz. Bakın markalı olanlarda 15, 25 Adidas. 15. Orada 10'a bir Adidas var. Böyle Adidas'ın ceketi var burada. O da 40'mış. Bakın bu Adidas'ın ceketi 40. Böyle kazakları var bakın 55. Markalar tabii daha pahalı. Evet, burada polar kazaklar var. Bunlardan aslında ben almak istiyorum dediğim gibi. Böyle kışlık aslında. Bunlar arkadaşlar 8 euro. Ben de bunlara bakacağım aslında. Böyle tam kışlık, içine böyle bunlar açık fermuarlı, bunlar kazak gibi. Bir bunlara bakayım mı? 8 euro tanesi, bu 15'miş fermuarlı olanlar. Bir tane o siyah polardan aldım 8 euroya. Tam kışlık böyle kazak gibi. Bakın arkadaşlar, burada da sıradan ceketler var. 35, 18, 40. Normal ceket bunlar. Bakın burada da biraz daha kışlık ceketler var. 100, 60, 60, 60. Bu yünlü gibi olanlar bakın ne kadarmış. Şunlara bakayım. Şöyle çevireyim, fiyatını görebilirsem. Göremedim. Yanında bir tane var 110. Bu 110. Yani bunlar biraz daha pahalı tabii. Evet arkadaşlar, alışverişi tamamladık. 8 kazak. 8 kazak derken yani 8 euro da kazak. 3 euro da iç lastik derken 11 euroya işi kapattık.
Umuyorum ki iç lastiği kendim değiştirebilirim. Yani çok aslında zor değil. Zamanda yapmıştım çocukken. Ama arka lastik olduğu için biliyorsunuz ön lastik kadar kolay olmuyor. Arka lastikte vites olduğu için biraz daha zor oluyor. O yüzden bakalım inşallah yapabilirim ama öyle böyle bir türlü yaparız onu inşallah. Bir de işte o kaza aldım kışlık. Aslında böyle birkaç şey daha alacaktım. Ama çok böyle şey yoktu yani. Böyle gördünüz siz de biraz videolarda. Bazı ürünlerde böyle çok stok yoktu ellerinde. Böyle beden yoktu, işte ürünlerden farklı detay yoktu. Mesela ben böyle bir termo içlik falan alacaktım. İşte o da burada böyle kayak için pantolonun içine giyilen böyle bir ayrı bir pantolon gibi bir şey geçiyor. Söyledim. Bir tane varmış, o da hoşuma gitmedi. Dedik işte onlar haftaya başlayacak biraz da soğuk gelince. Tabi burada böyle içlik mişlik çok bilmiyorlar. Bizim Türkiye'deki gibi böyle kışın içlik giyelim falan yok. Yani kayak pantolonu için içine giyilen böyle ayrı bir pantolon gibi geçiyor. Ne anlasın bu Belçikalılar içlikten? Yani kendimize bakmamız lazım. O yüzden böyle bir içlik falan alacaktım. Ama bir bu kaza aldım. Neyse. Umarım böyle aslında aklımda bu plan yoktu. Yani içeriği böyle göstermek, ürünleri, fiyatları falan. Olabildiğince göstermeye çalıştım. Çok da böyle dikkat çekmemeye çalıştım. Yoksa hemen beyefendi yasak, yasak, yasak falan muhabbetler oluyor. O yüzden hani olabildiğince böyle genel ürünlerin bazılarının fiyatlarını göstermeye çalıştım. Çok böyle ya işte çok ucuz, çok pahalı falan demeyeceğim. Yorum yapmayacağım. Hani isterseniz birim olarak algılayın. İsterseniz 9'la çarpın. Türkiye'de daha ucuz diyeyim, bilemem. Onu artık siz bilirsiniz. Ben sadece size bir göstereyim dedim. Neyse arkadaşlar. Şimdi aslında böyle bir çarşıya, Mer tarafına gidip bir de orada kazak falan bakmak istiyorum. Burada çok böyle hani yoktu öyle işte kapşonlu falan, bunun içime gideyim kazak falan gibi. Bir oraya bakalım. O zaman Mer'de görüşürüz. Evet, metrodan indim. Şu an kulaklığım bağlı. İnşallah kulaklığın mikrofonu da güzeldir. Evet. Bir tramvayla hemen metro ile geldim. Evet, gördüğünüz gibi buranın aslında çarşıya markası şurası. Belçika'nın tren istasyonu. Burada da çok size video çektim. Umarım sesim güzel, güzel geliyordur. Evet. Şimdi burada arkadaşlar yağmur yağıyor. Belçika'nın tabii klasik havası. Neyse, söyleyeceğim o değil de. Burada biliyorsunuz şimdi iç lastikleri aldım. Pompa alacağım bir de. Komşumun pompası var. Ama çok iyi bir pompa değil. Böyle çok zor, zor oluyor. Bir tane bisiklet pompası alacağım. Bir de belki bulabilirsem böyle ufak çaplı bir alet çantası bulabilirsem belki böyle, yani alet çantası değil de böyle işte küçük böyle bisiklet tamir için kullanabileceğim anahtardır böyle ya da ayarlı pense gibi bir şey bulabilirsem bir tane öyle bir şey alacağım. Evde o da yok. Bir de işte dediğim gibi vakit kalırsa bilmiyorum bu çarşı tarafında 6'da mı kapanıyor 7'de mi? Vakit kalırsa da böyle birkaç kıyafet, kazak tarzı bir şey bakacağım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, geldim alışverişe. Şöyle bir gömlek var. Böyle bir krem rengi. İşte böyle biraz ceket gibi aslında. Böyle ışıktan aslında biraz açık duruyor ama normalde biraz da koyu rengi var. Ne kadarmış fiyatı? 18 euro bir fiyatı var. Böyle kalın biraz aslında ceket gibi, böyle içini tişörtle giyilebilecek güzel bir gömleğe benziyor. Şöyle. Bu olabilir belki. Şöyle arkadaşlar NASA yazılı bir kazak buldum. Şöyle kapşonlu. Şöyle bunun da fiyatı 14 euro. Büyük ihtimal bunu da alacağım. Şöyle bir de gömlekleri göstereyim. Bakın gömlekler şöyle hepsi. 10 ve 13 euro. Bakın şöyle 13. Kot pantolonlar 18. 10'a da var bakın 10 euro. 10 euro. Kumaş gibi biraz. Bakın burada da kotlar var 23 euro. Karga pantolonları var. Bunlar da bakayım ne kadarmış. 18 euro bunlar da. Değişik. Yani fiyatlar değişebiliyor. 13 euro. Böyle şort gibi. Yok pardon, pantolonmuş. Fermuarlı kazaklar 10 euro. Renkli renkli bir sürü çeşit. Şöyle ayakkabı reyonunu da göstereyim. Bakın 5 euro şu bez ayakkabılar. 5 euro. Bu deri, yani deri değildir tabii bunlar. 18 euro. Çoraplar Umbro'nun ve Kappa'nın ne kadarmış? 9 euro. Ha, şöyle bakın çizgi filmli böyle seversiniz belki. Looney Tunes'un çorapları var. Ne kadarmış bakalım. 9 euro. Bu böyle arkadaşlar Pokemon'lu değişik çoraplar. Kaç tane var? 5 tanesi 9 euro. Bu da ben. Merhaba. Kanala abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar burada değişik pijamalar var. Böyle büyük insanlar için aslında bakın. Böyle değişik değişik ne kadarmış? Bu King Kong'luya bakalım. 20 euro. Böyle boydan tulum gibi bildiğiniz pijama. Evet dedim, Allah düşüyordu. Dediğim kazakla gömleği aldım. Kazak 14, gömlek de 14, 18 euro. Evet, cicilerimizi aldık. Tam 32 euro tuttu. Evet, dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, alışveriş almadık. Alışveriş bu arkamda gördüğünüz şu Primark'tan yaptım. Yani Türkiye'deki LC Waikiki tarzı bir yer diyebiliriz fiyat olarak. Ve insanların hani alışveriş yoğunluğu olarak. Bir de arkadaşlar ayrıca bisiklet pompası alacağımı söylemiştim. Bir tane şöyle hani göstermede yarar var. Güzel bir pompa aldım. Şöyle Dunlop'un hem böyle araba, bisiklet falan böyle pompalayabileceğiniz, şişirebileceğiniz. Pompalayacağınız da bir garip oldu. Şişirebileceğiniz böyle değişik güzel bir pedallı bir pompa aldım. Bunu da 5 euroya aldım. Bence çok uygun.
bir fiyatı var. Neyse, bunları ben bir koyayım, devam edelim. Evet. Alışverişi bugün tamamladım. İstediğim şeyleri aldım mı? Aldım. Yani özellikle o gömlek arkadaşlar çok hoşuma gitti. Normalde o planımda yoktu. Hatta 18 euroya aldım. Yani kazaktan pahalıydı gömlek. Ama çok hoşuma gitti. Böyle kışlık böyle kot gibi bir kalın bir kumaşı vardı. Hani böyle ceket gibi böyle içine tişörtle güzel bir böyle kombin yapabileceğiniz. Yani bu kanalda da kombin kelimesini duydunuz ya, artık başka da bir şey benden istemeyin. Neyse, bu videonun uzunluğu hakkında hiçbir bilgim yok. Yani az çok videodan da anladınız. Size çok böyle kısa kısa ama böyle çok video çektim. İnşallah çok da uzun bir video olmaz. İnşallah güzel gösterebilmişimdir. Böyle market içinde, mağaza içinde çok böyle ses yapmamaya çalıştım. Alışveriş ne kadar bugün harcadım? 11 euro Decathlon'a harcadım biliyorsunuz. İki tane iç lastik. Bir tane de kazak aldım polar. Sonra 11 euro orası tuttu. 5 euroya şey aldım. Bisiklet pompası. Oldu 16. Sonra en son şimdi burada kazakla gömlek aldım. Orası da 32 tuttu. Ne oldu? 30'a 32'ye 6, 38, 48 euroya arkadaşlar. İki kazak, bir gömlek, bir bisiklet pompası, iki tane de iç lastik aldık. Allah bereket versin. Yani bilmiyorum, bence uygundu. Ki zaten ben çok alışveriş yapan biri değilim burada. Hani böyle çok ona vakit kalmadı. Burada biliyorsunuz hep böyle benim iş, güç falan filan onlarla uğraştım. O yüzden böyle alışveriş yapayım, böyle rahat rahat takılayım. Üzerime başıma bir şeyler alayım. Muhabbetim maalesef çok olmadı. Böyle ara sıra alıyorum. İşte artık biraz böyle belki ceket alabilirim bir süre sonra. Evde böyle 2-3 ceketim var ama biri böyle biraz eskidi. Sonra bir iki tane ceketim var. Bir de bu üzerimdeki var. Bu da bu yağmurluk gibi. Bir ceket alabilirim. Bir de pantolon falan belki bir iki tane. Neyse. 48 liraya bunları aldık. Şimdi markete gideceğim. Marketten artık böyle bir içecek, böyle ufak bir atıştırmalık falan alacağım. Boğazım kurudu. Bayağı bir 3-4 saattir dışarıdayım. Tramvaya binmek istemiyorum. Bugün eve yürüyerek gideceğim. Çok da bir mesafem yok. Yağmur yağıyor hafif. Artmazsa eve tramvayla gitmek istiyorum. Çünkü tramvaylar okullar da açıldıktan sonra aşırı dolu. Böyle insanlar dip dibe, hiç sevmiyorum böyle bir durumu. Koronadan dolayı. Marketi de hadi hemen kısaca marketi de çekeyim, videoyu sonra kapatalım. Markette ne aldım, ne kaça aldım onu da göstermiş olayım. Ufak böyle bir market videosu da olsun. Markette görüşürüz. Evet, marketin pastane bölümüne geldim. Buradan böyle tatlı böyle şeyler var. Değişik değişik böyle atıştırmalık poğaça gibi böyle üzümlü, çikolatalı falan.
Tanesi 85 cent. Görüyorsunuz çeşit çeşit. Bunlardan böyle. Burada çok sabah kahvaltıda özellikle çok yaygın. Böyle bunlardan birkaç alayım diyorum. Tanesi gördüğünüz gibi 85 cent. Şöyle soda tarzı şey alacağım. Bu Spa markası, Belçika'nın su markası meşhur. Ananas ve zencefilli soda alacağım. 70 cent. Şöyle hatta hemen Fanta'yı da göstereyim hemen şuradayken. Bakın arkadaşlar, Fanta'nın yarım litresi 1.22. Diğer içecekleri aslında zaman içinde size göstereceğim. Neyse, kasaya doğru gidelim. Evet arkadaşlar, alışverişimi tamamladım. Bir tane böyle üzümlü, şöyle göstereyim. Üzümlü böyle değişik bir dolgulu böyle kremalı gibi diyeyim. Bir tane poğaça gibi bir şey aldım. Bir tane de şöyle zencefilli ananaslı meyveli soda aldım. Aromalı soda. Evet. Normalde iki tane alırdım. Yalan söyleyeyim çünkü çok böyle gezip yürüdüğüm için hani falan zaten yakıyoruz falan, yürüyorum falan diye düşünürdüm. Ama bir tane aldım çünkü hem akşam oldu, eve gidip yemek yapacağım zaten. Hem de dedim çok da abartmayalım. Yani aslında dediğim gibi yemek mevzusu olduğu için dedim çok da yüklenmeyeyim. Evet, dışarıda da hafif yağmur çiliyor. Dediğim gibi eve amacım yürüyerek gitmek ama yağmurlu bir hava var. Şimdi nasıl yaparım, nasıl ederim bir düşünmem lazım. Evet. Alışverişimizi tamamladık. Bugün güzel bir alışveriş oldu. Hani 48 euroya şimdi bunları da 1.55 tuttu bu ikisi. Söylemeyi unuttum. Yani 50. Hadi 50 de. Bugün 50 euro ile tamamladık. Şimdi bisikleti aslında mesela tamir ettiğim zaman atıyorum. Günlük mesela haftalık dediğim gibi 16 euro tramvaya para veriyordum ben. Şimdi mesela bunu yaptığım zaman bisikletin tamirini yapabilirsem haftalık 16 euro, aylık işte nereden baksan 40, 24, 64 euro bir para kar edeceğim. Aslında bu aldıklarım bedavaya gelmiş oldu. Bir ayda kendini amorti edecek aldıklarım. Öyle düşünürseniz. Evet. Bir başka videoda görüşmek üzere. Markete hem video uzun olmasın diye çok detaylı çekmedim. Hem de biraz daha böyle zaman içinde daha değişik videolar yapmayı düşünüyorum. Böyle buradaki işte farklı içecek türleri, atıştırmalık, işte normal bakliyat, böyle farklı farklı neler tanıtabilirim diye düşünüyorum bir ara bu aralar. O yüzden marketi çok detaylı çekmedim. İnşallah çok uzun bir video olmamıştır. Şu an hiçbir aklımda böyle bir öngörü yok ne kadar bir video oldu. Aralardaki bu konuşmalarımı çok uzatmamaya baktım. İnşallah çok uzun bir böyle sıktığım bir video olmaz. Evet, videoyu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Böyle bir yine bir alışveriş caddesindeyim. Arada bir kısa. Bakın burada böyle bir duvar var arkamda. Hazreti İsa var. Yani sözde. Hazreti İsa ve havarileri.
Böyle yani hala bunlar sanıyor ki Hazreti İsa çarmıha gerildi, asıldı. Hiçbir şeyden haberleri yok. Gökhan ile dosta doğru. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim yavaştan. Dediğim gibi hem yağmur yağıyor hem bu aldıklarımı bir artık yiyeyim, içeyim, tüketeyim. Sonra yavaştan işte yola doğru gidiyorum zaten. Eve gideceğim, yemek yapacağım, ortalığı toparlayacağım. Yarın zaten yine iş var öğlen. Artık babam da gitti, tek başımayım. Ama alıştım artık. Yani neredeyse bir yıl oldu işte, 7 Kasım'da gelmiştim. Yani 1-2 ay, bir ay sonra falan, neredeyse bir ay sonra 7 Kasım'da işte bir yıl olacak. Alıştım. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve videodaki konularla ilgili veya genel sormak istediğiniz veya vermek istediğiniz fikirler, belli düşünceleriniz varsa yorum kısmına veya açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarıma yazabilirsiniz. Daha güzel videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.